Doymadım, doyamadım sevmeye seni ben. Kimseyi koyamadım yerine, yerine. Saymadım, sayamadım sensiz geçen yılları. Değil kar değil ziyan, yalnızca.
Muhteşem hem yorum hem Murat Bey'in klarneti oyunculuktan daha güzel olduğunu söyleyebiliriz.
Teşekkür ederiz.
Bunun üzerine gitmeniz gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Saygılar sunuyoruz efendim. Murat'cığım, söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Herkese tekrar teşekkür ediyorum. Bu gece bana ödül layık gören tüm kıymetli hemşerilerime sevgi ve şükranlarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Efendim bizler hayırlısı olarak iyi akşamlar diliyoruz. Şeref verdiniz, iyi ki geldiniz. Tekrar görüşmek üzere.